Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Allah'ım! Ey yerleri ve gökleri yaratan, gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım! Ey hesap gününün sahibi, rahmeti gazabından çok, insan ve cinleri ancak ibadet etsin diye yaratan, ilk emri oku olan alemlerin Rabbi Allah'ım! Ey yalnızların en yakını, tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sonsuz serveti, zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merciği olan yüce Rabbimiz! Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol olan Rabbimiz! Bütün hamdü senalar sanadır. Övgü ve şükürler sanadır. Dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sena ancak sana mahsustur Allah'ım. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Ancak senin için namaz kılar ve ancak sana secde ederiz. Yalnız sana yalvarır, ancak sana koşar ve sana yaklaştıracak şeyleri kazanmaya çalışırız. Böylece biz huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi sana açtık. Ey Kerim ve Rahim olan Rabbimiz! Kendimizi senin uçsuz bucaksız inayetine, yardımına, affına, lütfuna, rahmetine, keremine bıraktık. Senden yardım bekliyoruz. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız değil. Ancak biliyor ve ikrar ediyoruz ki senden başka gidecek yolumuz yok. Senden başka tutunacak ipimiz yok. Senden başka sığınacak kapımız yok. Senden başka kimsemiz yok. Biz seni istiyoruz. Maksudumuz sensin. Bütün istediğimiz senin bizden razı olmandır. Bize yar ve yardımcı olmandır. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Ey yüceler yücesi, var ve bir olan Allah'ım!
Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmasa neyinize kıymet edeyim buyuruyorsun. Bizim şu acizane, halisane duamıza icabet eyle. Bizi zatına kul, Habibine ümmet olanlardan eyle. En güzel isimlerinle bize tecelli eyle. Bizi hakkı bilip hakka tabi olanlardan, batılı da batıl bilip batıldan kaçanlardan eyle. Bizi rızanı kazananlardan, rahmeti rahmana kavuşanlardan eyle. Bizi zikrinle dolup taşanlardan, senin yolunda koşanlardan eyle. Bizi cennetine girenlerden, cehenneminden azad olanlardan eyle. Yalvarıyoruz. Bizi cemalini görenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, sevgili Peygamberimize salatu selam, vesile, üstünlük ve yüksek dereceler ikram eyle. Onu vaad ettiğin makamı Mahmud'a nail eyle. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Ehli beytini, ashabını ve onun izinde yürüyenleri her türlü ihtirama ve muhabbete nail eyle. Bizi iki cihan güneşinin sünnet-i seniyyelerini yaşayanlardan eyle. Livaül Hamd sancağı altında toplananlardan, ona komşu olanlardan eyle. Onu derdimizin dermanı, karanlık gecemizin meşalesi eyle. Gözümüzün nuru, gönlümüzün süruru eyle. Bizi onun yolunda şaşırmadan yürüyenlerden eyle. Fahri kainat, mefhari mevcudat olan Peygamberimizin şefaatine bizi de nail eyle. Bizi ona yakın eyle. Bizi ona muhtaç eyle. Bizi ona ümmet olma şeref ve şuurunu taşıyanlardan eyle ya Rabbi. Allah'ım, sen affedicisin, affı seversin. Bizi ve bütün inananları affeyle. Hatayla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle. Bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle. Bize nasuh bir tevbe ve hidayet ihsan eyle. Tevbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim hürmetine onun bereketiyle bizi affeyle. Bizi Kur'an-ı Kerim okuyanlardan, anlayanlardan, yaşayanlardan eyle. Kur'an-ı Kerim'i dünyada arkadaş, kabirde yoldaş, nuruyla ahiret şefaatçi eyle. Bize Kur'an-ı Kerim'in saadetini, selametini nail eyle. Bizi Kur'an-ı Kerim'in kerametiyle mükerrem eyle ya Rabbi.
Allah'ım, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ve hatm-i şerifi izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimizin ruhu şerifine ikram eyle. Bütün peygamberlerin ve onları yoldaş edinenlerin pak ruhlarına hediye eyle. İsimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, gariplerin, acizlerin ruhlarına da hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Topraklar altında hak ile yeksan olmuş, dünyada kimi kimsesi kalmamışların ruhlarını da hissedar eyle. Dualar bekleyen kâffe-i ehli imanın ruhlarına da haberdar eyle. Bu duaya icabet edip amin diyen kardeşlerimizin mevtalarını da hissedar eyle. Ruhlarını şad eyle, makamlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle, kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle, dünyada kalanlara yardım ve hidayet eyle. Sabrı cemiller lütfeyle, onlara ve bize, hepimize bol bol rahmet eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizi son nefesimizde iman ve İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle. Kelime-i şehadeti söyleyerek ruhlarını teslim edenlerden eyle. Dar-ı bekaya aşk ile, vecd ile, heyecan ile, neşe ile gidenlerden eyle. Bize ve sevdiklerimize güzel ölümler lütfeyle. Bizi ölmeden önce ölenlerden eyle ya Rabbi. Allah'ım, yaptığımız bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Hoşnutluğunu kazandıracak kusursuz kullukta bulunma imkanlarını lütfeyle. Bizi rızanı kazanmak için acele edenlerden, ameli salih işleyenlerden eyle. Hakiki iman edenlerden, yoluna yönelenlerden, emrine kulak verenlerden eyle. Birbirine karşı hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden, seni zikredenlerden ve sana şükredenlerden eyle. İyilik ve güzellikten yana olan, hayır ve hizmetten geri durmayanlardan eyle. Bahtiyar kullarının amellerini işleyenlerden, muradına nail olanlardan eyle. Böylece bizi razı olduğun sevgili ve seçkin kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım, bizi nefsimizin çılgın istek ve arzularından muhafaza eyle.
Bizi iyilik yaptığında sevinen, kötülük işlediğinde pişman olup af dileyenlerden eyle. Bizi nimetlerin karşısında nankörlük edenlerden değil, bol bol hamd edenlerden eyle. Bizi hidayete erenlerden, muttaki, muvahhid, mücahit olan güzel kullarından eyle. Bizi senin yolunda malıyla, canıyla, ilmiyle, her şeyiyle cihad eden, son nefesinde şehadet şerbeti içen kullarından eyle. Bizi huzurundan boş çevirme, lütfunu nail eyle ya Rabbi. Allah'ım, bize küfre açık kapı bırakmayan bir iman nasip eyle. Bize hayırlı ve huzurlu ömürler ihsan eyle. Umduklarımıza nail eyle. Korktuklarımızdan emin eyle. Ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle. Sana hakkıyla kulluk edenlerden, affına erenlerden eyle. Doğruyu söyleyenlerden, yanlışa düşmeyenlerden eyle. Hakikatten şaşmayanlardan, doğru yoldan sapmayanlardan eyle. Amin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ey Rabbimiz! Allah'ım, kederden, tasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Ey Rabbimiz! İbadetlerimizi, taatlerimizi kabul et. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilensin. Tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin. Allah'ım, dinim, dünyam, çoluk çocuğum ve malım içinde sağlık ve afiyetle yaşamamı nasip eyle. Allah'ım, kusurlarımı ört, beni korktuklarımdan emin eyle. Allah'ım, önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden ve altımdan gelecek tüm kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, vücuduma sağlık ver, kulağıma sağlık ver. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, küfürden, fakirlikten, kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur.
Allah'ım, benim Rabbim sensin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Elimden geldiğince sana verdiğim kulluk sözü üzerindeyim. Yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Bana olan nimetlerini ve bu nimetlere karşı benim günah ve kusurlarımı itiraf ediyor, beni bağışlamanı diliyorum. Senden başka günahları bağışlayacak yoktur. Allah'ım, kederden, tasadan, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, düşmanlara yenilmekten sana sığınırım. Allah'ım, bu günün önünü salah, ortasını felah, sonunu başarılı kıl. Bize dünya ve ahiret iyiliği ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım! Haksızlık etmekten, haksızlık edilmekten, saldırmaktan, saldırılmaktan, hata işlemekten, bağışlamayacağın bir günaha düşmekten sana sığınırım. Allah'ım, beni en güzel amellerle, en güzel ahlak sahibi olmaya ilet. Senden başka güzel ahlaka götürecek yoktur. Allah'ım, beni kötü amel ve kötü ahlaktan uzaklaştır. Allah'ım, dinimi düzelt, evimi genişlet, bana verdiğin rızkı mübarek eyle. Allah'ım, kalp katılığından, gafletten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Allah'ım, küfürden, fısktan, nifak ve ayrıcalıktan, gösterişten sana sığınırım. Sağırlıktan, dilsizlikten, cüzamdan, kötü hastalıklardan sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takva ver, onu temizle. Nefsi en iyi temizleyen sensin. Nefsimin velisi ve mevlası sensin. Allah'ım, faydasız ilimden, korkusuz gönülden, doymayan nefisten, kabul edilmeyen duadan sana sığınırım. Allah'ım, yaptığım ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, üzerimde bulunan nimetlerin gitmesinden, sağlığımın ters dönmesinden, ansızın bastıracak öfkenden ve her türlü gazabından sana sığınırım. Allah'ım, yıkıntı altında kalmaktan, düşmekten, boğulmaktan, yanmaktan, ihtiyarlıktan, ölüm sırasında şeytanın beni şaşırtmasından sana sığınırım. Allah'ım, kalbimin mühürlenmesine sebep olacak tamahtan sana sığınırım. Allah'ım, kötü huy ve amellerden, heveslerden ve hastalıklardan sana sığınırım.
Borç altında kalmaktan, düşman kahrından, düşmanların gülmesinden ve kınamasından sana sığınırım. Allah'ım, her işimin koruyucusu olan dinimi düzelt. Geçim yerim olan dünyamı düzelt. Ahiretimi düzelt. Hayattayken daha çok iyi işler yapmamı nasip eyle. Ya Rabbim, bana yardım et. Beni ezme, ezdirme, bana zafer ver. Yenilgiye uğratma. Bana doğru yolu göster. Doğru yolda yürümemi kolaylaştır. Allah'ım, seni zikreden, sana şükreden, itaat eden, sana boyun eğen, yalvaran bir kul eyle. Ey Allah'ım, tevbemi kabul buyur. Beni günahlarımdan arındır. Duamı kabul et. Hüccetimi sağlam yap. Kalbimi sana yönelt. Dilimi, gönlümü aydınlat. Allah'ım, bana işimde sebat, doğru yolda kararlılık ver. Nimetine şükür ve sana güzel kulluk etmeyi nasip eyle. Bana sağlam bir kalp, doğru konuşan dil ver. Bana senin bildiğin tüm iyilikleri vermeni ve bildiğin tüm kötülüklerden beni korumanı dilerim. Allah'ım, seni ve seni sevenleri sevmeyi ve beni sana yaklaştıracak işleri sevmeyi nasip eyle. Allah'ım, duaların en hayırlısını, başarıların en üstününü, sevapların en mükemmelini ihsan buyur. Allah'ım, ayaklarımı doğru yolda sağlamlaştır. Sevap tartılarımı ağırlaştır. Hatalarımı bağışla. Cennetin en yüce derecelerine ermemi nasip eyle. Allah'ım, adımı yükselt, günahımı at, kalbimi temizle, namusumu koru. Ruhuma, yaratılışıma, ahlakıma, aileme, yaşamıma, işlerime kutluluklar ver, iyi amellerimi kabul buyur. Allah'ım, belanın sıkıştırmasından, bedbahtlıktan, kötü kazadan, düşman şerrinden sana sığınırım. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim! Kalbimi senin dinin üzerinde sağlam tut. Kalplerimizi sana itaate döndür. Allah'ım, kalbimi nifaktan, amelimi riyadan, dilimi yalandan, gözümü hiyanetten temizle. Şüphesiz sen gözlerin hain bakışlarını ve gönüllerin gizlediğini bilirsin.
Allah'ım, bize zatından korku ver ki günah işlememize engel olsun. Bizi cennetine ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip eyle. Cehennemden ve ona götürecek her türlü söz, fiil ve amelden de sana sığınıyoruz. Allah'ım, bize haksızlık edenlerden öcümüzü al. Düşmanlık edene karşı bize zafer ver. Bizi dünyanın peşinden koşturma. Dünyayı en çok düşündüğümüz, tasasını çektiğimiz bir varlık haline getirme. Günahlarımızdan ötürü bizi belalara düşürme ve senden korkmayan kimseleri üstümüze salma. Allah'ım, senden doğru iman, güzel huy, afiyet ve sağlık ihsan buyurmanı diliyorum. Allah'ım, senden yardım ve kurtuluş dileyen ve huzurunda korkudan titreyerek günahlarını itiraf eden zavallı bir yoksulum. Bir zavallı kulun olarak sana yalvarıyor, boynu bükük bir aciz olarak sana sığınıyor, huzurunda zilletle eğilmiş bir biçare olarak sana yalvarıyorum. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, beni ve çocuklarımı namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Dualarımızı da kabul eyle. Hesap günü beni, annemi, babamı ve bütün Müslümanları bağışla. Müslümanları dinlerinde daim eyle. Hayat şartlarını kolaylaştır. Onlara güven ver. Borçlarını ödemede kolaylık ver. Hastalarına şifa ver. Uzakta olanlarına selamet ver. Gönüllerine ferahlık ver. Kalplerindeki kin ve nefreti gider. Onları birbirine ısındır. Peygamberlerinin yolunda sabit kıl. Düşmanlarına karşı onların yardımcısı ol Allah'ım. Ya Rabbi, bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyeyim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyeyim. Lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayayım. Ey bağışlaması bol Rabbim! Beni bağışla. Şüphesiz sen çok affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni affet. Ey merhametlilerin en merhametlisi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım!